Uzun zamandır bu videoyu beklediğinizi biliyorum. Birinci ayın yirmi üçünden beri ben de bu videoyu karşınızda ağlamadan çekebilmek için kendimde bir güç arıyorum. Gerekli hazırlıklarımızı yaptık. Videonun sonuna doğru neler yaşarız, ne şekilde oluruz hiç bilmiyorum. Siz ne kadarına dayanabilirsiniz bunu da bilmiyorum. Elimden geldiğince dik durup ağlamadan Hera'nın hayatını kısım kısım sizi de çok sıkmadan size anlatıp kanserle ilgili bilgiler vermeyi düşünüyorum. Başlayalım. Hera üç Şubat iki bin on üç doğumlu. on sekiz Mart iki bin on üçte ben sahiplendim. Sahiplenme hikayemizi çok fazla dinlediniz. Tekrar anlatıp sıkmak istemiyorum ama ilk defa dinleyecekler için de küçük bir özet geçeyim. Hera bir erkeğin kız arkadaşını aldatması sonucu hediye olarak alınmış ve sonrasında sokağa atılmış bir canlıydı. Daha kırk beş günlükken. Bizim tanışmamız bu şekilde oldu. Sonrasında Hera dört yaşına kadar Isparta'da, ben hem üniversite öğrencisiydim hem fotoğrafçıydım. dört yaşına kadar biz Isparta'da yaşadık. Çok güzel bir hayatımız, çok neşeli bir hayatımız vardı. Hatta ilk fotoğrafçılığa başladığımda benim ilk modelliğimi Hera yapmıştı. Yaşadığımız bazı durumlardan dolayı biz Niğde'ye yerleşmeye karar verdik. Bunun başlıca sebeplerinden birisi de sokak hayvanlarıydı. Niğde'deki sokak hayvanlarının durumuydu. Bir günlük bir kararla pılımızı pırtımızı her şeyimizi Isparta'dan toplayıp Niğde'ye yerleştik. Niğde'ye ilk yerleştiğimiz zaman bizim Hera'yla çok büyük sıkıntılarımız vardı gerçekten. İlk üç gün Hera'yla aynı evde kalamadık. Çünkü bulunduğumuz bölgenin, kaldığımız evin şartları buna uygun değildi. üç gün boyunca biz ayrıydık Hera'yla. Hayatımdaki tek ayrı kaldığım zaman dilimi o üç gündü. Biz Niğde'ye taşındıktan sonra ben bir şirkette pazarlama müdürü olarak çalışmaya başladım. Aynı zamanda Hera'nın videolarından bildiğiniz Ramço, çok selam olsun buradan da. Ramço'nun bir çiçekçi dükkanı vardı. Biz de oraya ortak olduk. Hem çiçek işi yapıyorduk, bir yandan pazarlama işi yapıyorduk. Bu şekilde hayatımızı devam ettiriyorduk. Belli bir süre böyle devam ettikten sonra biz sosyal medyaya girmeye karar verdik. İşte Instagram, TikTok. İlk hesabımı iki bin on sekizde açtım sanıyorum. iki bin on sekizde Hera'nın bir iki pati kaldırma videosunu TikTok'a atmıştım. Sonrasında bu şekilde devam ettik ve bir hedefimiz vardı. Sosyal medyadan kazandığımız tüm kazancı sokak hayvanları için harcıyorduk. Bu çok güzel bir projeydi bizim için. Ve tabii ki insanlar benden çok daha fazla çocuğuna düşkün olan insanlar da vardır ama sosyal medyada ilk defa insanlar bir köpeğin ebeveyni olarak bir insanı görmeye, Hera'nın babasını görmeye başladılar. Bu alışılagelmiş bir durum değildi aslında. İlk zamanlar çok büyük tepkiler aldık. Köpeğin babası mı olur? Hayvana babam diyorsun, babana babam demezsin vesaire vesaire. Bu tarz çok fazla yorumlar aldık. Hiçbirini umursamayıp gerçekten sokak hayvanları için çırpındığımızı gösterdiğimizde insanlar bu durumun farkına varıp gerçekten yanımızda durmaya başladı. Sonrasında biliyorsunuz ki benim Belçika kurdu Moka isimli bir çocuğum daha var. Hayatımıza Moka katıldı. Moka katıldıktan yaklaşık Bir hafta veya on gün sonra Hera'nın beni uyarmasıyla o durumu da anlatayım. Ben mutfakta otururken Hera yanıma geldiğinde Moka pıtır pıtır koşa koşa arkasından gelirdi. Hera da Moka'nın peşinde böyle pıtır pıtır nereye giderlerse beraber gider gelirlerdi. Mutfakta otururken Hera yanıma geldi. Bu hayvan ağlama, köpek ağlama sesi var ya, o tarz bir ses çıkarıyor. Ve yanında Moka yok. Hera'ya baktım, Moka nerede dedim. Kesin dedim bir şey oldu. Kalktım yatak odasına koştum. Yatak odasına gittiğimde Moka sadece yani bir avuç içi kadar kusmuş. Normalde çok abartılacak bir durum değil. Saat gecenin ikisi, Niğde'de yedi yirmi dört açık veteriner yok tabii ki. Sağ olsun bir veterinerimiz vardı. Aradık. Kliniği açtırdık. Dedim ki hani uykundan uyandırmak istemezdim ama e, korktum kustuğunu görünce. Dedi ki iyi ki getirmişsin çünkü sabaha çıkmazdı. Kanlı ishal bu çocuk dedi. Bu şekilde biz kanlı ishal olduğunu öğrendik. Bir hafta on gün boyunca düzenli bir tedaviye başlandı. Moka'nın tedavisi bittikten tam bir hafta sonra Hera'yı böyle yanıma aldım. Biz sürekli TikTok'ta canlı yayın açardık beraber. İşte insanlara küfür et, şunu yap, bunu yap, işte sohbet, muhabbet. Canlı yayındayken sürekli ben Hera'nın, bunu size de tavsiye ederim. Çocuğunuzun her yerini elinizle böyle tarayın. Bir şişlik var mı? Anormal bir şey var mı? Sürekli her yerini gezin. Ben Hera'nın kasık bölgesine geldiğimde yumruk kadar bir şişlik fark ettim ve bu iki gün öncesinde yoktu ve kocaman bir şişlik olduğunu fark ettik. Yine aynı veterinerimize ben o sırada fotoğrafını çekip gönderdim. Dedim ki burada bir şişlik var. Önemli bir şey olmadığını söyledi ve takip edilmesi gerektiğini söyledi. Yani apse olabileceğini düşündü oradaki şişliğin. Tabii benim içime sinmedi. Ben bir gün sonra tekrardan sabah uyanıp veterinere götürdüm. Gerekli kontrolleri yaptıktan sonra bunun bir tümör olduğunu söyledi bize. Tümör olduğunu söylediğinde pazartesi günüydü. Perşembe gününe kadar bize bir ilaç verdi. Bunu kullanman gerekiyor, bunu kullanmalısın diye. Çarşamba günü şişlik iki katına çıktığı için çarşamba günü Hera acil ameliyata alındı. Neye uğradığımızı şaşırdık, dualar ediyoruz, hani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ameliyata alındı ve ameliyat olması gerektiğinden bir tık uzun sürdü. üç saatin sonunda ameliyattan çıktı. Herhangi bir problem yok. Uyandırdık. Kendine geldi. Bu tümörün kötü huylu olmadığını düşündüğünü söyledi veterinerimiz. Ama yine de önlem amaçlı kemoterapi alması gerektiğini söyledi. Bir veya iki doz. Hera birkaç gün sonra zorla da olsa kendine geldi. Yaraları yavaş yavaş kapanmaya başladı. Dışarı çıkmaya başladı. Yürümeye başladı. Gözündeki o parıltı yavaş yavaş geri gelmeye başladı. Sonrasında bize o bahsettiği önlem amaçlı kemoterapiyi vermek istedi veterinerimiz. Biz de veterinere gittik. Bir doz kemoterapiyi verdikten sonra Hera'da inanılmaz bir düşüş başladı.
Hiçbir şey yemiyor, sürekli kusuyor, kafasını kaldıramıyor, ayakta duramıyor. Çok kötü vaziyetteydi. Tabii biz bu durumları sürekli sosyal medyadan merak edenlere arkadaşlar Hera şu an bu durumda. Hera'nın şu anki durumu bu. Kemoterapi aldı. Vücut direnci çok kötü seviyelerde vesaire vesaire. Bu şekilde paylaştığımız için buradan Sina'ya da çok selam olsun. Çok teşekkür ederim. Sina aradı. Dedi ki abi böyle böyle İstanbul'da bir veterinerimiz var. Getiremesen bile en azından telefonda görüş, bilgi al. Sonrasında ben Berna'nın numarasını aldım, aradım. Dedim ki böyle böyle bir durumumuz var. Kemoterapi verildi. Hayvan düşüşte. Berna durumu öğrendikten sonra sürecin komple yanlış olduğunu anlattı bize. Ve asıl yapılması gerekenleri söyledi. Eğer biraz daha beklenirse vücudun çöküşe geçeceğini, kemoterapi ilaçlarının vücuda ne kadar zarar vereceğini, böbreklerin biteceğini, karaciğerin biteceğini, bu tarz durumları tek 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 telefonda anlattı bize. Berna ile yaptığım telefon konuşması sonrasında sadece telefonda dedim ki ne yapmam gerekiyor İstanbul'a kadar dayanabilmesi için? Yapılması gereken serumun, ilaçların ismini öğrendim ve ben serumu taktırıp yola çıktım. Yola çıktığımda inanılmaz bir hava var. Moka yanımda, Hera yanımda. Bolu'nun oradaki otobanı kapatmışlar. Dağ yolundan vermişler. İnanılmaz bir yağış var ve Hera nefesi çok çok zor alıyor. Saat sekizde kliniğe geçtik. Kliniğe geçtikten sonra Berna ilk olarak kan testi yapmak istedi. Kan değerlerine, işte vücut direncine vesaire vesaire tüm organlarına tek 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 detaylı olarak bak. İstanbul'a geldiğimiz ilk kan değerlerini Berna gördükten sonra dedi ki bu hayvanın şu an ayakta durabilmesi mucize. Çekilen röntgenlerde de akciğerin üstünde küçük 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 lekeler göründüğünü söyledi. Bunun yaşlılığa da bağlı olabileceğini, akciğer kanseri de olabileceğini söyledi. Tabii biz o sırada hala başka veterinerlere değerlerini atıyoruz, bilgi almaya çalışıyoruz, röntgen sonuçlarını gönderiyoruz, bilgi alıyoruz, bilgi veriyoruz sürekli. Ve bizim o zamana kadar konuştuğumuz tüm veterinerler bu hayvan bir aydan fazla yaşamaz dedi. Hiç bilmediğim bir memleketteyim. Hiç beklemediğim bir şekilde oğlumun kanser olduğunu öğreniyorum. Ve on senedir el bebek gül bebek büyüttüğüm çocuğun bir ay içinde ellerimden kayıp gideceğini öğreniyorum. Akciğerindeki lekeler kanser hücresi mi yoksa yaşlılığa mı bağlı tomografiye girdikten sonra ortaya çıkacaktı. Yalnız Hera'nın tomografiye girebilmesi için kan değerleri normal değildi. Ayrıca bir önceki ameliyatta o alınan tümör patolojiye gitmediği için kanserin iyi huylu mu, kötü huylu mu, ne kanseri, ne tümörü hiçbir şey bilmeden biz bir tedaviye başlayamıyorduk. Biz bir hafta boyunca Hera'nın kan değerlerini yükseltebilmek, normal sınırlara, en azından tomografiye girebilecek sınırlara getirebilmek için bir hafta boyunca günün on altı on yedi saati o kliniğin önünde Hera'ya serumlara başladık. Bir hafta kan değerlerini topladıktan sonra kalp doktoruna gittik. Kalp doktoru tomografiye girebilir, herhangi bir problem yaşamazsınız dedikten sonra Direkt aynı gün tomografi randevusu alıp Hera'yı tomografiye soktuk. Tomografi sonuçlarının on dört gün sonra çıkacağı söylendi. Bu on dört günlük süreçte ne yapabiliriz, ne edebiliriz, nasıl büyümesini engelleyebiliriz diye düşünüyorduk. Bunu söylemekten hiçbir zaman sıkılmayacağım. Yenitepe Veteriner Kliniği tüm çalışanları Berna Hoca ve Mete Hoca bizim üstümüzde emekleri çok büyüktür. Yurt dışı araştırmaları, yurt içinde makaleler, onlar bunlar derken biz tahmini olarak hemanjiyosarkom isimli bir kanser türü olduğunu düşündük. Ve sonrasında tedaviye başladık. Tedaviye ilk başladığımız zamanlarda çok güzel sonuçlar aldık. Tümörler küçülmeye başladı, kimileri yok olmaya başladı. Bu da tedavimizin doğru bir tedavi, tahminimizin doğru bir tahmin olduğunu gösteriyordu bize. Tabii bu tedavi o kadar zor bir tedavi ki Türkiye'de çoğu ilaç bulunamıyor maalesef ki. İlaç temininin yanı sıra da o kadar zor ve emek isteyen bir hastalık ki gerçekten. Kısaca şu an dakikalarını tam net hatırlamıyorum. Tahminimce söyleyeceğim. İlk önce vücuda boş izotonik veriliyor. Atıyorum bundan on dakika sonra kemoterapik ilaç on beş dakika içinde vücuda girmesi gerekiyor. İdrar söktürücü ilaçlar veriliyor. yedi dakika sonra çişe çıkması gerekiyor. Bundan on dakika sonra su içmesi gerekiyor. Yarım saat sonra mama yemesi gerekiyor. Sonrasında tekrar iki saat boş izotonik verilmesi gerekiyor. Sabaha kadar altı kere belirli aralıklarla çişe çıkması gerekiyor. Aynı zamanda kan değerlerinin sabit tutulması gerekiyor. Vesaire vesaire, bunun gibi birçok prosedür vardı ve biz hepsini tek tek en ufak bir ayrıntıyı bile atlamadan yerine getirdik. Aynı zamanda ben dik durmak zorundayım. Çünkü ben Hera'nın yanında ne zaman ağlasam, üzülsem, aman oğlum, canım oğlum, Hera'nın aynı gün kan değerleri diplerdeydi. Bunu gözlerimle gördüm. Bu yüzden Hera'nın yanında dik durmak zorundaydım. Az önce bahsettiğim bu veterinerimizin söylediği çişe çıkması, yemek yemesi, su içmesi vesaire vesaire gibi durumları can kulağıyla dinlemem gerekiyordu ki bunları harfiyen uygulamalıydım. Bu yüzden veterinerimizin yanında da çok fazla kendimi salamıyordum. Gerçekten en az benim kadar Hera'yı seven insanlar tanıdım. Hiç görmeden, hiç tanımadan Hera için canını verebilecek insanlar tanıdım. Bu tarz insanlara sosyal medyadan Hera'nın durumunu aktarabilmek için sosyal medyada da dik durmak zorundaydım. Bu benim psikolojimi alt üst etmiş bir durumdu. Çünkü gerçekten içimi boşaltamıyordum. Ama aynı zamanda Hera'ya benden başkasının destek olamayacağını da bildiğim için sürekli hasta değilmiş gibi davranmaya başladım. Hastalığından önce nasıl tepkiler veriyorsam, nasıl davranıyorsam hastalığından sonra da aynı şekilde davranmaya başladım ki bu Hera'ya gerçekten çok iyi hissettirdi. Kan değerleri ondan sonra düşmedi. Vücut direnci çok güzeldi. Kanser olmayan bir hayvandaki kan değerlerini görmeye başladık biz Hera'da. Hera'nın son ayına kadar Tedavimiz çok güzel bir şekilde tam planladığımız gibi ilerliyordu. Tümörler küçülüyordu, yok oluyordu. Yeni çıkan tümörleri hepsini tek tek alıp patolojiye gönderiyorduk ve uyguladığımız tedavi patoloji sonuçlarına göre doğru tedaviydi. Ta ki ocağın üçünde aldığı kemoterapiye kadar. O gün yine boş izotoniğimizi aldık, kemoterapimizi aldık, kortizon ilaçlarımızı aldık, idrar söktürücüyü aldık. Hiçbir sıkıntı yok. Boş izotoniği alırken Hera'nın ağzının köpürmeye başladığını gördük. Tüm klinik ayaklandı tabii ki. Ve Instagram'da paylaştığım bir video vardı, Hera'nın kriz zamanları. O gün biz o krizleri yaşamaya başladık. Hera'nın ilk krizinde ağzı köpürmeye başladı. Bilinç kaybı, kulaklar duymuyor, gözler görmüyor. Belli bir süre sonra kendine geliyordu. O gün büyüklü küçüklü on üç on dört tane kriz geçirdi Hera. En büyüğü ve onuncusu olan saat sabah beş civarıydı. Videosunu paylaşmıştım. Bu krizlerin epilepsi krizi olabileceğini söylediler. Sonrasında epilepsi için biz ilaç kullanmaya başladık ve iki gün boyunca Hera kriz geçirmedi. Her şey yine çok güzel ilerlemeye başladı. Biz taburcu olup Moka, Hera, ben bu evimize geldik. Silivri'ye geldik. Saat gece bir civarıydı eve girdiğimizde. Hera'nın ilaçlarını verdim. İki gündür de uykusuzdum. Yani yattığımda mümkün değil geri uyanmam. Saat gece üç civarı Moka geldi, yanımda havlamaya başladı. Ben de uyku sersemi Moka'ya kızdım. Hani ne yapıyorsun git, ne oluyor bu saatte gibisinden. Tekrar kafamı yastığa koydum. Bu sefer Moka kolumdan ısırıp beni çekmeye başladı. Etrafa baktım, Hera yok. Ne olduğunu anlayamadan bir anda kalktım, Hera dedim. Mutfağa koştum. Bilinçsiz bir şekilde. Hera mutfakta camın önünde kriz geçirmeye başlamış. Sonrasında biz apar topar tekrar toparlandık. Saat sabah beşte kliniğe geçtik. Hera bir gün iyi toparlıyor gibi, iştahı yerinde, yürümesi yerinde, hiçbir sıkıntı yok gibi davranıyor. Bir gün komple krizle geçiyordu klinikte. Son on sekiz veya on dokuz gün, bunu burada ilk defa söylüyorum. Hani insanlar çok böyle o zamanlar kendimizi acındırdığımızı ya da abarttığımızı düşünüyorlardı ama son on sekiz ya da on dokuz gün kar yağıyordu o zamanlarda. Kliniğin önünde arabanın içinde yatıyordum ben. Hatta veterinerimiz yine Berna Hoca, çık üst tarafta yat, hani yatak var yukarıda dediğinde dedim ki bir şey olur da ben yetişemezsem ben ömrüm boyunca bununla yaşayamam. O yüzden kliniğin önünde arabanın içinde uyumaya başladım. Son bir hafta krizler artmaya ve beni bile tanımamaya başladı Hera. Bizim için en zor zamandı diyebilirim. Çünkü biz aynı odada yatmaya başladık. Yemek yedirmeye çalışıyorum. Sıvı beslenmeye başladı zaten ve son bir hafta gerçekten kulakları duymuyor, gözleri görmüyor. Sadece koku duyusu çalışıyor ve ben sürekli yanında olduğumu gösterebilmek için elimi koklatıyorum, kendimi koklatıyorum. Bazen benden bile kaçıyor çünkü beni Görmüyordu yani. Son üç gün öncesinde inanılmaz bir şekilde kriz geçirdi. Krizleri durmuyordu. Saatlerce kriz geçirmeye başladı. Normal sağlıklı bir hayvanda yüz on olması gereken kalp ritmi sekiz saat boyunca iki yüz altmış üç yüz arasında seyretti. Ve biz aslında o gün Hera'yı kaybedeceğimizi düşünüyorduk. sekiz saatin sonunda Mete Hoca'nın bana söylediği çok savaşıyor, çok direniyor. sekiz saat boyunca direndi. Normal bir hayvan bir saat bu kalp ritmiyle dayanabilir. Sonrasında kalp krizi geçirirdi. iki gün durumu inanılmaz derecede ağırlaştı. Artık yattığı yerden kalkamıyor, hareket edemiyor, sadece nefes alıyordu. Hatta kliniği arayıp o zaman tehdit eden insanlar bile oldu. O çocuk orada acı çekiyor. Kötü niyetli yaptıklarını düşünmüyorum ama o çocuk orada acı çekiyor. O çocuk orada işkence görüyor sizin elinizde. Uyutun. Şu söyleyeceklerimi inanın ne acındırmak için, ne sizi üzmek için, ne de başka bir şey için söylüyorum. Aldatıldığımda benim yanımdaydı. Parasız kaldım yanımdaydı. İşsiz kaldım yanımdaydı. Kimsesiz kaldım yanımdaydı. Sokakta kaldım yine yanımdaydı. Ve o çocuk hasta olduğunda ilk defa benim onun yanında olmam gerekirken ben onu yalnız bırakamazdım. Bu hastalandı, uyutun da diyemezdim. Son gecesinde durumu inanılmaz şekilde ağırlaştı. E K G'si, kalp atışları, her şeyi saniye saniye kontrol ediliyordu. Yarım saatte bir röntgen çekiliyor ve çekilen her röntgende akciğerdeki tümörler biraz daha büyüyor, biraz daha dağılıyordu. Nefes alması zorlanmaya başladı. Bilinç tamamen kayboldu ve biz başında tüm hocalarla nöbet tutmaya başladık. Biz yarımşar saat arayla ben, Berna Hoca, Mete Hoca, Mehmet Hoca yarımşar saat nöbetleşe Hera'nın oksijenini normal bir şekilde nefes alamamaya başladı çünkü. Başucuna oturup oksijenini tutmaya başladık. O gece ben ağlayarak Hera'nın durumunu çekip hiçbir şey demeden sadece bir hikaye paylaştım. Ve o sırada bana bir mesaj geldi. O mesajı da okumak istiyorum. Işıl Açıkkar abla yazmış bunu. Tanıyanınız vardır içinizde. Bunu söylemenin ne kadar zor olduğunu biliyorum. Okuduğunda belki bana kızacaksın ve sinir olacaksın ama ahkam kestiğimi düşünme ne olur. Ben de bir yıl önce kedimi, evladımı, sonra annemi kaybettim. Ve ikisiyle de beni duyduklarında kalbimden bazı konuşmalar yapmak zorunda kaldım. Lütfen gözlerini kapat ve Hera ile konuş. Onu çok sevdiğini, onunla geçirdiğin her an için ona minnettar olduğunu, her anında onunla çok mutlu olduğunu söyle. Ve şunu söyle. Eğer bir seçim yapman gerekiyorsa beni düşünme. Evet çok üzülürüm ama nerede olmak istiyorsan orada ol. Ben hep senin babanım. İki taraf da senin için çok güvenli. Beni düşünme. Hep benimle olduğunu bileceğim ve seni hep çok seveceğim. Lütfen bu konuşmayı Hera'ya yap. Özgür olduğunu bilsin. Çünkü Hera seçim yapmak isterken seni düşünüyor. Çok üzüldüğün için. Onu biraz rahatlat. Lütfen bana kızma. Benzer acıları yaşadım. Çok iyi hissediyorum. Bu yazıyı sana seccade üzerinde Hera'ya dua ederken duamı bölüp yazıyorum. Sonrasında ben oturup Hera'nın gerçekten benim için savaştığını düşünerek aynı söylediği gibi Hera'ya Gitmek istiyorsa gidebileceğini, gideceği yerin de onun için güvenli olduğunu, beni merak etmemesi gerektiğini ve buna benzer şeyler söyledim. Sabah yedi buçuğa kadar Hera savaşmaya devam etti. Yine sırayla oksijenini tutuyorduk. Berna tutuyor, Berna bırakıyor, Mehmet tutuyor, Mehmet bırakıyor, Mete tutuyor, Mete bırakıyor, ben tutuyorum. Nöbetleşe sırayla hepimiz severek, onu rahatlatarak oksijenini elimizde tutuyorduk. Sabah yediyi yirmi sekiz geçe Mehmet ayak ucunda oturuyor. E K G cihaz bağlı. Mete Hoca başucunda oksijenini tutuyordu. Dedim ki hocam tekrar ben tutabilir miyim? Gel tut, ben de bir elimi yüzümü yıkayayım, sabah oldu. Diğer hastalar gelecek, ben de kendime geleyim dedi. Başucuna oturup oksijenini tuttum ve kafasını okşadım. Bundan tam on saniye sonra gözlerim kalp cihazında. Kalp ritmi o gece yüz altmıştan aşağı hiç düşmedi. Net stabil olarak yüz altmışla devam ediyor. Ben oksijenini tuttuktan on saniye sonra yüz yirmi dedi, yüz dedi, seksen dedi. Kafamı çevirdim, Mehmet Hoca'ya baktım. Mehmet Hoca'nın gözler büyüdü. Acil müdahale ilaçları hazırdı zaten. Ve o günden beri benim aklımdan çıkaramadığım tek sahne var. Hera'nın patisi bu şekilde yastığın üstündeydi. Ben o E K G cihazına bakarken bir yandan da patisini izliyordum. Patisi yavaş yavaş yastığın üstünden kayıp yere düştü. Ben onu gördükten sonra kendimden geçtim zaten. Sonrasında direkt Mete Hoca ile Berna Hoca geldi ve kırk beş dakika boyunca acil müdahalesini yapmaya başladılar. Hiç durmadan, hiç ümidini kaybetmeden kırk beş dakika boyunca kalp masajı, adrenalin, ellerinden ne geliyorsa yapmaya başladılar. O sırada zaten beni dışarı çıkardılar. Ben kapının önünde yığılmış bir vaziyetteydim. kırk beş dakika sonra Mete Hoca dışarı çıkıp sadece yani hiçbir şey diyemedi, kafa salladı. Berna Hoca ağlayarak çıktı. O zamana dair pek bir şey hatırlamıyorum. Sadece benim koluma girip birazdan katılaşacağını, bu yüzden son kez vedalaşıp görmem gerektiğini söylediler. Ve ben yanına girdim. Yaklaşık bir on on beş dakika sarıldım, öptüm, tüylerinden aldım. Tek kalan şey bu zaten hala. Kokusu da duruyor içinde. Bu şekilde oğlumla vedalaştım. Öğlene kadar morga kaldırıldı çünkü hayvan mezarlığından öğlen geleceklerdi. Biz öğlen olmasını beklerken kapının önünde Hera için söylediğim şifa tasması, işte şifa vereceğini düşündüğüm şeyler, işte lavanta yağı vesaire vesaire bu tarz şeylerin kargosu geldi. Pazartesi günü sabahıydı. Öğlen mezarlıktan gelip oğlumu klinikten aldılar. Biz iki araba konvoy halinde mezar yerine gittik. Son kez sarıldım. Kendim defnettim. Sonuç olarak insanlar sosyal medyadan görüp sevdiği, tatlı bulduğu bir canı kaybetti. Ben on yıl boyunca yaşadığım, evladım dediğim Her günümü anlattığım ailemi kaybettim. Sonrasında inanılmaz bir boşluğa düştüm. Varmış gibi yaşamaya çalışıyorum. Beynim kabullenmiyor. Sanki bir yerden çıkacakmış gibi geliyor. Çok ağır bir süreç. Ben çok kindar bir insanımdır normalde. Ama Allah düşmanımın başına vermesin dediğim tek durum bu oldu. Sonrasında Hera'nın adını yaşatabilmek için çok fazla şey yaptım. İlk olarak Niğde'de belediye barınağının adına Hera'nın adını verdirmeyi düşündük. Aslında süreç güzel de ilerliyordu. Tam onaylanacağı sırada deprem faciası oldu.
Deprem bölgesindeki canlara can olarak yaşatmaya çalıştık.
Hera'nın gidişinin ardından bugün tam iki yüz otuz yedi gün geçti. Acısının şiddetini soracak olursanız ilk günküyle aynı. Sadece biraz alışmaya başlıyorsunuz yokluğuna. Kabullenmeye başlıyorsunuz. Gittiğim, gezdiğim, gördüğüm her yerde anısı var. Aklına geliyor mu sorusu gerçekten saçma bir soru çünkü aklımdan çıkmıyor. Bu daha doğru bir yanıt olur bunun için. Gün içerisinde yemek yaparken bir anda bir yerden çıkacakmış gibi geliyor. Bu duruma hala alışamadım. Araba sürerken bir şarkı çalıyor. Durduk yere şarkının belli bir kısmında hıçkıra hıçkıra ağlamaya başlıyorum. Çok fazla insanın içerisine hayvan sevgisini aşılayan bir canlıydı Hera. En başta benim hayatıma dokundu. Bana ve sosyal medyada birçok insana savaşmayı öğretti. Bu yüzden adını yaşatabilmek için savaşmaktan hiç vazgeçmedim. seksen yaşına da gelmiş olsam yine bu savaşım devam edecek. Son olarak telefonuma bir metin kaydetmiştim. Net olarak ifadelerimi aktarabileceğim bir metin. Onu okuyup videoyu sonlandıracağım. Derler ki hayvanım ölmüş. O yüzden mi bu kadar perişan yani? Alır yenisini. Bu kadar üzülmek nedir ya? Alt tarafı bir hayvan. İşte aynen böyle söylerler. Şaşarlar, garipserler. Öncesinde o evde neler yaşandığını, gecesini, gündüzünü, mamasını, kakasını, aşısını bilmeyenler işte böyle derler. Zamanla nasıl evlat olduğunu bilmeyenler böyle söylerler. Ben olmasam ona ne olur korkusuyla ondan önce ölmemeyi dilemenin ne demek olduğunu bilmeyenler böyle derler. Sen hayvanları seven birisindir. Sonra bir gün içlerinden birini evine alırsın. Her an görebilecek kadar yakınına. Beraber uyumalar, oynamalar, gülmeler, sevmeler, kaygılar. Neyi sever, neye kızar ezberleriyle birlikte o sana alışır, sen de ona. Gel zaman git zaman evlatlaşmaya başlar. Yüreğinde kocaman olur, senden olur, canından bir parçan gibi. Ve bu durum seni değiştirmeye başlar. Sokakta yürürken aç, susuz, kimsesiz, dilsizleri daha çok görmeye başlarsın. Daha çok dikkatini çekmeye başlarlar. Merhamet duygunun tüm benliğini sarmasına engel olamazsın. Ardından sokaktakiler için de endişelenmeye, hesaplar yapmaya başlarsın. Mamalar, sular, göz damlaları, küçük büyük kulübeler. Hastasını, sakatını veterinere taşımalar, yağmurda karda iç çekmeler.
Onlara ters bakanlara sövmeler, hızlı giden arabaları durdurma istekleri. İşte bunların tümüne belki de tesadüfen evine aldığın o can sebep olmuştur. Hani canından bir parça olan o can var ya, işte o. Evine, hayatına girdiği günden bu yana değişen her şeye o sebep olmuştur. Onunla başlamıştır ne varsa. Onun sayesinde doymuştur onlarca aç, onlarca kimsesiz, onlarca çaresiz, dilsiz can. Yüreğini yara yara ortaya çıkan vicdanın onun eseridir. O senin kahramanındır aslında. Ve günün birinde göçüp gider bu dünyadan. Tıpkı Hera gibi. Ciğerini yaka yaka gider. Yokluğunun senin kalbinde oluşturduğu o devasa boşluğu ardında bırakarak sessizce gider. Sonra derler ki hayvanım ölmüş. Ve sen tüm bu yaşadıklarını onlara anlatamayacağını bildiğin için derin bir nefes alarak kısacık bir cevap verirsin anca. O benim evladımdı. Hadi siz şimdi hazır yanınızdayken alın o minik evlatlarınızı, birer öpücük kondurun burunlarına. Çünkü toprağını öpmek çok zor geliyor insana. İnanın.